Selamlar arkadaşlar, hoş geldiniz konsol üstüne.
Merhabalar.
Onur ve Murat karşınızda tekrar.
Bizim evdeyiz. <laughs>
Evet, yine Onur'un evdeyiz. Bir müddet daha böyle git gel olacak. Ondan sonra rayına girecek bu işler. Şimdi Onur'cum, Mass Effect 2 hafta önce bir şeyini yaptık bunun.
Evet canım. Yerin dibine vurmuştuk.
Bir ilk bakışını yaptık. Ardından bugün de oyun nasıl olmuş daha net fikirlerimizi arkadaşlar sizlerle paylaşacağız. Önce abi ben en güzel bu kadar yapabildim. Nasıl?
Bir boka benzememiş.
<laughs> Çok açık sözlüsün.
<laughs> Yok oğlum, bence bir boka benzemiş, kusura bakma.
Ya fena olmadı sanki ama. Ha? Ya sen öbürlerini görsen tabii böyle demeyeceksin yani.
Tabii canım. Bunun gözler peç yemiş sanki.
Ne?
Bunun gözleri peç yemiş.
Yok yok, gözlerde bir şey yok.
Peki.
Gözler aynı da sen şu anda uzağız tabii o biraz.
<laughs> Ha evet tabii doğru.
O yüzden çok şey yapamıyoruz. Abi adamlar ilk kez görüyorum. Gözlerin beyazlarındaki damarları yapmışlar. Şöyle damar gidiyor içeri doğru.
Kaç kere görüyorsun ki onu?
O kadar çok görüyorsun ki. <laughs> Yani gözler böyle olduğu için. Şimdi gözlere çok takılmayalım bu sefer. Tamam anladık. Gözlerde adamlar işi becerememişler ama gözler üzerinden gitmeyeceğiz arkadaşlar. Çünkü sonuçta karşımızda bir Mass Effect oyunu var.
Peki.
Ne olursa olsun. Ona yakışan bir değerlendirme yapalım. Şimdi bu bizim yeni gemimiz.
Okey.
Gemimizi şöyle bir sana bir göstereyim. Ondan sonra hemen evrenler, şeylerden, gezegenlerden bir tanesini girip oradan devam edeceğiz. Şimdi şurada ben asıl sana şeyi göstermek istiyorum. Neredeyiz biz? Lexi, PB. Ha, PB. PB hemen arkamızda gözüküyor.
O zaman hemen arkamıza gidelim Murat. O koridordan geçip.
Şurada galiba PB.
PB.
Evet. Bakalım. Yok, PB değil bu.
Jaal? Not talking to me?
Cal.
I get it.
Geçiyorum.
Murat bir sesi kıssam biraz televizyondan alır mısın?
Heh. Televizyon sesini kısabilirsin. Tamam. PB'yi bulmam lazım abi önce. Şunu bir, ya çok tabii Mass Effect'te olduğu için devamlı konuşma var.
Konuşma haliyle.
Bunu haliyle hemen geçtim ki görmeyelim. PB nerede ya? Bir dakika ya.
Şuradan sağdan abi.
Hayır. Lexi.
İşte PB orada, ben sana söyleyeyim. Gir aç abi, aç haritayı.
Yok abi. PB orada değil. Bak orada değil. PB şurada gözüküyor.
O PB mi? Ha.
Evet. Nasıl oluyor anlamıyorum ama.
Belki üst katta veya alt katta.
Hayır, şu anda bulunduğumuz burası üst kat. Burası benim bulunduğum yer. Bak çünkü kendim varım.
Boş ver PB o zaman. PB.
Abi PB'yi göstermem lazım sana.
O kadar diyorsun.
E tabi abi yani PB'yi göstermedikten sonra ne anlamı var <laughs> oyun oynamayı? Kime ya sen hayır o kadar değil de kime yazdığımı öğrenmek istemiyor musun?
PB o kadar diyorsun yani. PB işte.
İşte buymuş PB, tamam. Şimdi biliyorsun Mass Effect bu.
Evet.
Tamam mı?
Her şey var.
Her şey var. Ben de arkadaşlar daha çok buna
PB'ye yazdım.
Ryder.
birazdan da başka. Şimdi bir ilk
<laughs>
I never imagined we were fighting in
Mass Effect'te biliyorsun bizim mavişimiz vardı.
Evet. Şurada arkada görüyorum sanki.
Ondan sonra yok o bizim aynı ırktanlar da bizim mavişti.
Ha. Hı.
Bunlar başka mavişler. Bu Mass Effect'te de yine Maviş'in bir farklı tarafı var.
Hı hı.
Farklı bir şekli var değil mi?
No longer Angara.
O bizim ilk oyundaki değil tabii ki.
Kett changed them into something else. That's the atrocity.
Tabii ki yine yani yazılabilecek zaten 2-3 tane var.
We have to stop the Anchor. Whatever he's up to.
Ben hepsine yazıyorum bu
Karakterden biri.
More I realize how much better than we.
arada. Artık hangisi <laughs> denk gelirse.
Aç köpeksin. <laughs>
It's humbling.
Bak mesela hemen çıktı bir flört.
Ha, flirting.
Bir flörtümüzü yapalım bakalım.
I like it when you flirt. I wouldn't want you to stop. Have I flirted with you? <laughs> Don't worry, Ryder. I'm relentless.
Bak bak.
Evet, fena değil. Bunun da bir şeyi var.
Gideri var.
Gideri var.
Thanks for chatting. We'll talk again later.
Yalnız sana abi şunu söylemek istiyorum.
You know it.
Hı.
İlk başta ilk eleştiri olarak şundan başlayalım. Mass Effect'in ilk 3 oyunu böyle daha ağır bir oyundu. Ağır derken öyle değil. Yani evren olarak, daha doğrusu konu olarak, karakterler olarak, anlattığı şeyler olarak daha karanlık ve daha olgun bir oyundu diyeyim.
Hı. Hı.
Daha böyle tipler falan daha erişkin gibiydi. Bu sefer abi hem bizim oynadığımız karakter ki bütün karakterler hemen hemen aynı.
Hı hı.
Yani bir teenage diyebileceğimiz ergen bir karakter.
Hı hı. Hı.
Zaten hikayede de öyle. Aynı zamanda yani şuradan PB'ye baktığında nerede bizim o eski Lyra?
Maviş. Hı.
Hi there.
Lyra nerede şimdi bu? Bak bu da sanki böyle 15-16 yaşında
Just checking in.
Evet, çıtır.
bir şey havası var ve yanımızdaki insan olarak, yani insanımsı diyeyim, deminki gibi acayip yaratıklar da var.
Hı hı.
Hepsi böyle sanki böyle 18'lerinde, 20'lerinde gibi bir hava var.
Anladım. Hı.
Oyunun zaten tamamına da bu şey sinmiş.
Thanks for chatting. We'll talk again later.
Böyle sanki yaşı biraz daha düşük tutalım gibi bir fikir olmuş sanki
You know it.
Peki abi.
yani.
Gençler uzayda.
Aynen öyle. Gençler uzayda gibi bir durumu var.
Hadi Murat hadi. Göster bakayım, merak ettim.
Gidiyoruz. Bu bizim tabii gemide bir sürü yer var da ben
So Caliber,
Aha.
artık sana onları göstermeyeceğim.
that woman you keep seeing?
Vallahi kumanda paneli hoşuma gitti.
Kumanda paneli. Bir de şurada ikinci bir aslında asıl yürüdüğümü göstereyim de sana haksızlık olmasın buna da.
It always sharp for edits after you come back. Kett genetics to
Çünkü oyundaki en güzel abla bu.
Aa bak bu fena değil.
<laughs> Şimdi yani.
Vallahi dudaklar falan gideri varmış bunun, evet.
Evet.
and yet all white.
Yalnız biz niye yapamıyoruz böyle bir karakter onu
It's bizarre.
Bilmiyorsun.
bilemiyorum yani.
Evet.
Tamam mı?
Fascinating.
Okey.
All at once.
Hemen şuna da belki flört ederiz diye böyle bir hemen hızlı hızlı geçelim.
Just think, while you're poking around in their genetics, they're probably doing the same with ours.
Okumayacağım arkadaşlar buraları. Diyaloglar genelde ilk seriye göre daha şey kalmış, daha zayıf kalmış.
Huh. Wonderful. That's me never sleeping again.
Hmm.
I should get back to things.
Öyle çok akılda kalan şeyler pek olmuyor.
Sounds good.
Zaten bizim bu yandaşlar da milyon tane yandaşımız var. Gemide 8 kişi falan var.
Hmm.
Onların da kendi hikayeleri öyle çok ahım şahım derin değil ya da çok enteresan, ilgi çekici değil.
Derin değil. Ah.
Not really a holiday destination.
Evet, bu şeyimiz tekrar geri geldi.
Hı hı.
Galaksi rehberimiz. Buradan ben bir şeye gideceğim. Hangisiydi?
Farklı farklı yıldız sistemleri var ama mantık aynı hepsinde.
Hı hı.
Bu bizim şey değildi. EOS başkaydı. Havari miydi? Ormanlık yer Havari'ydi galiba. Şimdi bizim üst başımızı ya da eşyalarımızı craft edebilmemiz için şeye ihtiyacımız var.
Hı hı.
Malzemeye ihtiyacımız var.
Hı.
Ondan sonra onu tekrar sonra bir geri dönerim gemiye, onu da gösteririm. Bu şeyleri de, gerekli olan malzemeleri de geçen ilk oyundaki gibi yine dünyaları tarayarak aslında şey yapıyoruz, elde ediyoruz.
Hı hı. Hı.
Mesela işte şuraya gidiyorsun. Ama bak sana şeyi göstereyim. Ya bu dünyalar arasında gitmek o kadar yavaş olmuş ki. Bak gidiyor, dönüyor, bir oraya böyle bir gidecek.
Evet. Oo, load ediyor aslında arka planda.
Ondan sonra o gezegene bir yaklaşacak.
Evet.
Gitti, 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 bir gezegene iyice bir zoom yapacak.
Ha.
Ondan sonra bir geri gelecek. Ondan sonra da anca şeyi vardı.
Oo.
Anomali varmış. İyi, anomali olması iyi.
Evet. Hazır gelmiş. Abi bunlar var çok ilkel şeyler artık ya.
Şurada bir yer. Yani şöyle geçelim. Şurada bir yerde bir şey var. Nerede?
Ah, yaklaştın mı?
Şurada bir yerde bir şey var.
Hop işte burada. Ha.
Şurası. Oraya bir tane şey yollayacağız.
Prop.
Probe yollayacağız. Neymiş? Oradan bir şey çıktı. Aldık. İşte XP verdi. Bu bazen XP olmuyor da işte nikel bilmem ne zart zurt gibi bir şey oluyor.
Abi bilmiyorum, bunu bulanın Allah cezasını versin ya.
Yani bunlar arasında hani ilk oyunda bazı bu gezegenlerden bazılarını şey yapılabiliyordu.
Çok net ya.
İnilebiliyordu.
Ha evet evet evet.
Orada gezilebiliyordu. Onları tamamen kaldırmışlar. 5 tane falan inilebilir gezegen var. Onların dışındakileri hep böyle şey yapıyorsun.
Peki abi.
Tamam, burası şimdi bizim... Ama bak şimdi öbür gezegene gideceğiz. Önce gelmiş olduğumuz gezegene bir çıkıyor. Oradan bir animasyon oraya gidiyor. Oradan oraya gidiyor.
Oğlum insan bunu oynarken yaşlanır lan. Vallahi yaşlandım şu an.
Ondan sonra böyle bir yaklaşıyor. Şu niye yaklaşıyorsun, tamam mı? Yaklaşma. Bari orada dur hemen. Bir yaklaşıyor, bir geri gidiyor.
Heyecanlandırıyor seni. Seni heyecanlandırdı.
Ondan sonra anca geldi. Bak burada PT ve NI varmış bu gezegende. Girelim.
Hadi in de göreyim bakayım.
Şimdi burada bu en büyük sıkıntısı burada şu oluyor. Bu loadout'u göstereyim. Zaten 4 tane şey var oyunda. Silah çeşidi var. Bir tanesi pistol, makinalı.
Hı hı.
Ondan sonra sniper. Sniper değil ama şu anda bendeki. Pardon, şu sniper.
Tamam.
Bu makineli tüfek. Bir tane de shotgun var. Ben daha dördüncü şeyi açmadım.
Okey.
Ondan sonra bir de buradan biz şeyleri yapabiliyoruz.
Partiyi kuruyoruz.
Yanımızdaki adamı mesela çıkartayım. Bu, bir de Kora var yazdım. 3 tane hatun var.
Biyotik komando mis gibi.
Tamam. Üçüne de bakalım artık hangisi denk gelirse.
Hı hı.
Mass Effect'ten klasik biliyoruz zaten bir sürü. Bunların her birinin bir şeyi var, özelliği var. Bu Warrior mesela bu.
Hı hı.
Bu Biyotik Komandoymuş. Gel sen hadi iki kızlar kulübü olarak gidelim.
Oh.
Şimdi bu gezegenlere böyle yaklaşmak, çıkmak falan şurada çok büyük sıkıntısı var. Bir tane yan görev alıyorsun. Ana görevlerde çok olmuyor ama yan görevde mesela bir yerde bir görev yapıyorsun. Diyor ki git bilmem neredeki gezegendeki bilmem neyi bul. Şimdi normalde bir open world oyunda onun en yakın noktasına ışınlanırsın, oradan gidersin.
Evet. Hı, yaparsın.
3 dakika, 2 dakika. Burada önce gemine gidiyorsun.
Galaksiyi seç. Evet.
Hayır.
Ha gemi.
Şimdi inmişsin. Önce gemine gidiyorsun yürüyerek. Gemine varıyorsun. Gemi bir orbite çıkıyor. Orbitten map'e gidiyorsun. Map'ten gezegeni seçiyorsun. Oraya o deminki animasyon geliyor. Bir de bunun aşağı inme animasyonu geliyor. Aşağı iniyorsun. Arabanı çağırmak için bir yere gitmen lazım. Arabanı çağırıyorsun. Arabana biniyorsun. <laughs> Ondan sonra yani o görevi. O yüzden hani bir görev aldığında başka bir gezegendesin. Lan lanet olsun diyorsun yani.
Ha, yeter yeter. Yalnız bir dur.
Hı.
Bir dur şimdi bak. Hakkında verelim. Senle PC'de oynadığımızdan yani bilmiyorum senin muhtemelen PC'nin konfigürasyonundan yani şu an çok muazzam bir görsellik beni şu an acayip cezbetmiş durumda.
Tabii tabii. Ha, iyi.
Yani onun şu ışığı dön bakayım karaktere falan. Aa bak.
Güzel mi?
Ya çok çok ben çok severim abi bunu.
İyi.
O güzel.
Ne haber kızlar?
E abi bir aksiyona gir bakayım.
Tamam, şuradan hemen map'imizi bir açalım. Ondan sonra
Şimdi ilk oyunda şunu konuşmuştuk seninle. Sanki biraz daha koridor havasından çıkmış bir harita ve daha geniş bir diye.
evet.
Biraz daha büyük bir koridordasın galiba anladığım kadarıyla değil mi?
Şöyle bir şey. Mesela bu gezegenlerden bir tanesi bu. Burada bir yaklaşık ben bir 7-8 görev falan yaptım.
Hı hı.
Ama böyle 5 tane gezegen var. Yani aslında 5 tane harita var diyelim.
Evet.
Bir de bizim o ana üssümüz var.
Hı hı.
Yani 6 tane falan ana harita var.
6.
Onun dışında bir gezegene gelip de orada random bir rastgele bir gezegene inip böyle bir şeyle karşılaşamıyorsun.
Hı hı. Peki şunu soracağım o zaman bir saniye bir dur. Yani şunu mu atmak istiyorsun bana? Aslında çok büyük yarıçapı olan bir veyahut da küçük bir yarıçapı olan bir çemberimiz var.
Hı.
Orada free hareket yani çok özgür bir hareket alanımız var. Yukarı aşağı tepe tırman var ama dar bir çap.
Evet.
Koridor değil ama çok küçük bir alan. Aslında gezegenin tamamı değil. Onu mu anlatıyorsun?
Değil değil. Evet.
Ha.
Küçük bir alan.
Okey. Ama koridor değil.
Koridor değil.
Tamam güzel. Ölçeklendirilmiş bir yapı var aslında burada. Hani evet.
Yani onun içerisinde farklı farklı yapılara girebiliyorsun.
Güzel.
2-3 tane şeye girebiliyorsun. Tabii anlattığı şeye de bağlı olarak, hikayeye de bağlı olarak farklı yerlere girebiliyorsun. Şuraya bir işaret koyayım ben.
Waypoint.
Oraya doğru gideyim. Şimdi zaten haritada hemen gördüğünüz üzere kırmızı kırmızı.
Evet. Waypoint'ler çıktı mı?
Ben şimdi burada bir görev yapmayacağım. Buradaki aslında görevlerimi bitirdim ama hani savaşa bir girelim diye ben buraya geldim.
Ha? Evet evet.
Klasik 3 kişi gidiyoruz savaşa.
Hı. Oh.
Bizim hızlı bu sefer.
Yaratık var.
Çok hızlı tabii oyun.
Evet.
Yani durdurmak falan gibi bir şey söz konusu değil oyunu. Eski Mass Effect'lerde olduğu gibi.
Ha. Aha.
Ama böyle bir takım şeyleri combo yaparak farklı farklı etkiler yaratabiliyorsun. Oradan biri saldırmaya başladı bize. Benim elimde şu anda bir makine tüfek var ama tek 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 kurşun atıyor. Mesela ha, tabancaymış o, pardon.
Hı hı.
Burada bir sniper'ım var. Sniper'ı ilk kez aldım daha.
Yuh.
Oradan da bana bayağı bir... Geçen izlenimde de söylediğimiz gibi bu şeyleri, biyotikleri kullanmak için öyle çok bir artık
Joypad hakimiyeti gerekmiyor.
nişanlaman gerekmiyor. Şöyle hafif onu adamı bulursan zaten hop o ona doğru gidiyor. O hatta saklanmış olsa dahi gidiyor.
Evet. Ya bu tabii aksiyona hız vermek için yaptıkları bir şey yani. Yani eleştirecek için eleştireceğim daha sonradan da bu konuyu. Yani en azından evet.
En büyük sıkıntılardan biri işte şu otomatik cover.
Otomatik cover sistemi.
Çünkü bazen bazı yerlere gerçekten şey yapamıyor. Alamıyor cover'ı.
Hı.
Onun sıkıntısını yaşadım. Yani ben buraya girerim diyorsun ama girmiyor. Öyle lögürt diye ortada kalıyor. Ne yapacağını şaşırıyorsun.
Lögürt.
Bir şeyimiz var bizim. Kalkanımız var. Bir de kırmızı gördüğünüz üzere şey var.
Hop bir şey geliyor.
HP var.
Aha.
Bizim HP'miz şeyde zamanla düzelmiyor. O güzel.
Ha, sabit kalıyor.
Bizim kalkanımız iyileşse de, kalkanımız kendini yenilese de can yenilemiyor.
Ha. Ha. Oo. O ölü lan.
Olsun.
<laughs> Önde bir şey var. Görünmez geliyor.
Tamam, bir şey yok.
Ama şu değil mi? Kalkanın bittikten sonra HP'nin azalıyor.
Tabii.
Ha tamam.
One's gone.
<clears throat> Bizim bu ablalara ne görev verebiliyoruz dersen çok fazla bir şey yapamıyoruz abi.
Hı.
Mesela şuraya git diyorsun. Mesela git şuraya diyorsun.
Hı hı.
Oraya gidiyor. Ondan sonra gel diyorsun. Geliyor. Bir de düşmanı şöyle targetlayıp şey yaparsan, işaretlersen ona saldır oluyor.
Ha. Saldırıyor.
Şu sol altta bir şey çıktığı zaman orada bir scan edecek bir şey var demek.
Turuncu.
Bakıyorsun mesela şurada bir şey var.
Aha.
Şimdi research data demiş ya, 3 tane farklı şey var.
Aha.
Bunu research ettiğim zaman bir tanesi arttı gördüğün gibi.
Evet. Aha.
Bunları daha sonra research'ta kullanıyorsun. Yani yeni yeni parçaları Research and Develop'ta kullanıyorsun.
Ha. Ha.
Burada bu puanlarla bir şeylerin blueprint'ini elde ediyorsun. Sonra Develop'ta da eğer şeyin varsa, yeterli malzemen varsa onu yapacak, yapıyorsun.
Geliştiriyorsun. Okey. Oğlum zavallı hayvanlardan ne istiyoruz? Ha bir şey geldi orada. Sarı bir herif var. Aa, çok enerjin kaldı Murat.
Aman aman.
Aman aman aman. Bu abi çok fena. Şey, hatunlara saldırsana abi şuna.
Sabotör. Saldırırsa ah, saldırsın hadi.
Hepsi ona saldırsın.
Zaten saldırıyor yani.
Evet. Yok yok ileri gitsinler yani. Sen arkada kal. Kalkanın dolsun, enerjini alsın. O onunla yemelesinler onu.
Şimdi şurada tamam.
Ah be şükür.
Şu yere doğru gideyim. Ondan sonra bir başka bir şey göstereceğim sana.
Çok heyecanlandım.
Doğru yere mi gidiyoruz acaba? Evet. Buradaki yapılar falan mesela güzel yapmışlar.
Hı.
Mekanları falan yapmışlar. Mesela şurada kocaman bir şey var ya.
Sağda bir şey var.
Şurayı sonuna kadar tırmanıyorsun mesela bunu.
Sana saldırıyor. Ha.
Yani bu az var şey. Gezilebilecek dünya haritası çok fazla yok ama içerisi detaylı, güzel yapmışlar.
Ha. Detaylı.
Buradaki bir pek çok şey bir anlamı var ya. Bu binalara gidiyorsun, üstüne çıkıyorsun. Mesela şunun üstünde bir şey var. Burada da yine bir scan edecek bir şey varmış.
Ha. Şu işte.
Şu herhalde.
Acaba ne artacak?
Ondan sonra bir şey verdi. Neyi verdiğini de çok da umurumda olmuyor çoğu zaman. Çünkü aslında bir şeyleri research etmek de öyle aman aman bir değişiklik yaratmadığı için oyunda öyle çok fazla gerek görmüyorsun yani.
Aha. Gerek yok.
Burada bir yerde bir şey vardı. Aşağı inmek için merdiven vardı. Onu bir bulayım.
Peki bir şey soracağım. Bir iki dakika durursan şayet. Yani şimdi anlattıklarından şunu anlıyorum. Oyunun bütün hikayesi 5 tane gezegen üzerinde mi geçiyor abi?
Evet.
E çok sıkıcı.
Yani ben 3 tanesini gördüm. Bir tanesinde ya evet 5 6'dır 7'dir ya da en fazla.
Yani çok sıkıcı yani şu anlat çok büyük bir ölçek yok çünkü hani.
Yok.
Yani yarıçapı az olan bir dairenin içerisindeyiz.
Evet, bir de hemen hemen gezegenlerin hepsinde aynı şeyi yapıyorsun.
Çok sıkıcı.
Bütün hikayesi şöyle: Andromeda'ya gidiyoruz. Ve daha önce bizim tek giden de biz değilmişiz bu arada. 5 gemi, 4 gemi ne çıkıyor? Biz ulaşıyoruz. Bizden önce ulaşanlar da olmuş. Ama yerleşmeyi düşündüğümüz gezegenlerin hepsi yaşanamaz halde. Birinde radyasyon var, birinde işte başka bir şey var. Burada da alienların böyle geçmiş bir teknolojinin yapmış olduğu hava değiştirme kontrol üniteleri var.
Hmm.
Onları açıyorsun. Şu ana kadar girdiğim gezegenlerde olay buydu.
Bu mu yani?
Evet. Onları açıyorsun ki insanlar içerisine yerleşebilsinler.
Allah bilir onu yapanlar da bizdir ha, o ancient teknoloji yapanlar da.
Zannetmiyorum, yok. O bizim hani ilk oyunda da eski bir Protenian mıydı ne öyle bir şeyler vardı.
Ha?
Bunlar mesela şu da onların şeyleri. Onlardan kalan robotlar.
Ha. Ve bize herkes düşman.
Tabii ben saldırdım ona. Şimdi bak oyunun en büyük güzelliği ve en büyük saçmalığını şimdi sana ben hatta şunları da bir saldırın lan. Boş durmayın.
Lazeri var.
Şimdi abi bak. Skill'lere geliyorum.
Hı hı.
Tamam mı? Combat, Biotics, Tech. Bunu zaten ön izlenimde de konuşmuştuk.
Evet konuşmuştuk.
Yani envai çeşit şey var. 18 tane mi 20 tane mi?
Evet ben bunu ilk gördüğümde heyecanlanmıştım.
Yani saymayalım şimdi onları. Böyle bir dünya şey var. Yani bu burada oyun ne demiş sana? Abi demiş sen başta hangi şeyi klası seçiyorsan seç.
Acayip fazla senin emrine amade bir sürü şey verdim. İstediğin karakteri yarat. Çünkü burada bir tanesine bağlı değilsin. İşte bundan da almışım mesela ben.
Hı hı.
Ondan sonra bundan da almışım. Farklı farklı böyle hibrit karakterler yaratabiliyorsun ve işte 30 tane farklı yöne gidebilirsin.
Okey.
Ama bunlardan Onurcuğum sadece 3 tanesini yanına alıyorsun. Yani şuradaki current loadout var ya.
Ne? Aha, aha, aha!
Bu özelliklerden sadece ben şu anda şu combat ekranında savaş esnasında sadece 3'ünü kullanabiliyorum. L1, R1 ikisini birlikte bastığın zaman. Şimdi oyun diyor ki sana abi, gel diyor buradan karşılaştığın duruma göre diyor, buradan bir tane önceden açmış olduğun bir şeyi al diyor.
Hı.
Onu önce oraya koy diyor. Ondan sonra git diyor. Onu yap diyor. Mesela burada bir takım şey var. Mesela şu yere vurarak, ya ben şimdi bunu niye yanımda taşıyayım?
Ha, evet ha.
Şimdi bir düşman gelecek ki yanıma, ben yere vuracağım, ona bir şey al.
Bir yere vuracaksın.
Lan 3 tane zaten yer vermişsin. Ben bunu harcamam ki onu.
Evet.
O zaman ne oluyor? Sadece çok kullandıklarını, en mantıklı olanları yanına alıyorsun.
Aha.
Çünkü combat esnasında buraya gelip onu değiştirip yapmak mümkün değil yani.
Zulüm.
Ha şöyle olabilir. Mesela bunun kombosu herifin yanına ışınlanıp yere vurmak olur.
Gömmek ha.
Ama o zaman da sırf o komboya bağlı kalmış oluyorsun. Yani hep o komboyu yapacaksın o zaman.
Hı hı hı.
Ya da habire bu menüye gelip loadout'unu düzenleyeceksin. O olmaz.
Evet.
Yani Guild Wars mesela gibi oyunlarda vardı. Bir sürü 30 tane yeteneği vardı ama içinden 8 tanesini, 6 tanesini.
Hı. Skill var. Altı tanısın.
Ya tamam alalım biz de 8 tanesini alalım. 6 tanesini alalım. 3 tane ne abi? O zaman puanın var, harcamak istemiyorsun.
Evet.
Çünkü bunu Shockwave, şimdi ben bunu açmışım. Bunu şimdi en çok kullandığım Overload'un yanına koymak istemiyorum. Throw'u da çok kullanıyorum.
Hı hı.
Bunu hangisine koyayım ki ben şimdi? Denemeler de yapmak istemiyorum. Çünkü bunlar hoşuma gitmiş ama yani bunu da arada kullanayım.
Evet.
Ama bunu kullanmak için bundan vazgeçmeyeyim ben.
Vazgeçmek.
Öyle olunca da hiçbir şeyi kalmıyor oyun. O 30 tane şey vermişsin orada bana.
Esprisi kalmıyor.
Yani onların hiçbirinin bir manası kalmıyor. Sen buraya şuraya şey koymuşsun. Weapon koymuşsun.
Hı hı.
Arkadaş şey de koyaymışsın.
Tekeri koy oraya. Onunla açayım oradan, evet.
Yani buradan güçleri de koyaymışsın. En azından 8 tanesini ben kullansaymışım.
Evet.
Çok zor bir şey değil yani.
Hayır. 3 tane koy, 6 olsun. 3 tanesi pre hazır. 3 tanesi dondurup oyunu zaman durup kullanacakların.
Ha, dondurup yani o olur.
Evet.
Onu yaparız. Ama böyle şey olmaz. Bir kere şeyde de yok. O da kaçmış. Eski oyunlarda durdurup yandaki adama sen şuna bomba at, sen buna bilmem ne yaptın.
Evet evet. Hı.
O da yok. Adamlar tamamen kendi kafalarına göre orada hareket ediyorlar ve şöyle bir sıkıntı var.
Abi bir şey mi?
Ben şu anda nerede oynuyorum bir bakayım.
Gameplay. Normale geçmişim.
Ha.
Abi hard'a geçiyorsun, herifler habire ölüyor.
Ha, adamlar patates.
Bir giriyoruz şeye, hop hop ikisi de düşüveriyor. Ya ben sizi kurtarmakla <laughs> yükümlü olmamam lazım.
Hayır, kurtarmakla yükümlüsün de bu kadar sık olmaması lazım.
Tamam mı? Ha bu kadar olmaması lazım. Ya bir de onlar seni hiç kurtarmıyor. Sen onları kaldırıyorsun. Bari onlar da beni kaldırsın mesela.
Ha.
O da yok. Yani aslında oyunun kombatı zevkli. Yani şu şeyleri kullanmak, combo yapmak mesela çok hoş oluyor.
Hı hı. Herif de ne lazım arttı be.
Eminim oradaki eminim öyle 30 tane farklı skill'lerde ne kombolar vardır.
Ha.
Yani adamlar onları düşünmüşler işte şununla şu combo olsun falan.
Evet.
Ama bunları deneyip keşfetmek için motivasyonun olamıyor abi.
Şimdi bir sözünü bölebilir miyim? Balla.
Tabii.
Belki yanlış bir yorum yapabilirim ama şunu söylemek istiyorum. Bu oyun bir FPS olsaydı bunu bu kadar eleştirmezdik. Hatta sen de bunu çok beğenirdik. Abi bak, bu kadar yetenek arasından bunları seçebiliyorsun.
Ha yani.
Aksiyonu çok çeşitlendirir ama bu oyun bir RPG olunca insan tabii ki alışmış olduğu gibi RPG'lerdeki her yeteneği düzenli olarak kullanmak istiyor.
Yani kullanmak istiyorsun ya da en azından birçoğunu kullanmak istiyorsun yani.
Valla ben sana şunu söyleyeyim.
Ya 30 taneden 3 tanesi %10 ediyor abi yani saçma değil mi bu?
Mass Effect'in 5.si FPS gelebilir abi.
Belki de.
Yani bu kadar yani senin şu anlattıklarına kadar da özene söylüyorum her şeyi. Ben çok light gördüm. Hani ilk oynarken de light görmüştüm. Şimdi daha da bir light gördüm bu oyunu. Yani ne diyeyim Murat ya, adamlar bir şeyin artık BioWare'e üzülüyorum ya bu hale gelmesine heriflerin. Bu kadar değil ya.
Mesela şeyde eski oyunlarda çok taktik yapardın şeyde yani
Bir öyleydi. Bir öyleydi abi. Dibine kadar taktikle giderdim bir de. Puh.
git bakayım sen. Ama şunları da her seferinde kullanmak güzel yani insana keyif veriyor.
Ama çok hafif kalmış abi bu kadar şeyden sonra.
Keyif veriyor. Mesela şu overload denen şeyi almak zorundasın. Çünkü bu robot tiplerine en fazla etki eden o.
Tabii tayfasını aynı öyle vuruyor.
Şimdi
Ya aklıma sadece şu geliyor Murat. Şimdi 5 gezegen varsa, 5 gezegendeki ırklar da birbirinden farklı farklıysa değil, değil mi?
işte öyle değil. Değil, değil.
Hani ona göre o şeyi alacaksın.
Yani evet tabii.
Ona T-Rex gelmiş.
Yani o gezegene ha şöyle tabii bu loadout mesela şeyi silahları hiç değiştiremiyorsun.
Ha, o.
Mesela bir yerde inventory şey buldun, sniper buldun oyunun içerisinde. Onu şey alamıyorsun, üstüne alamıyorsun.
Gemiye dönmen lazım. Ha.
Tamam skill'ler öyle değil. Yine skill'leri oyun esnasında değiştirebiliyorsun ama şey olmuyor yani.
Hı hı.
Kullanışlı değil.
Peki abi, yani ben üzüldüm şu an. Yani tamam, ilk incelemede seninle şeydik bunu hani zaten eleştirmiştik.
Hı hı.
Ama şu an daha bir üzüldüm ya. Yani çok hafif kalmış abi oyun. Çok hafif kalmış. RPG için çok hafif kalmış.
Evet.
Yani buna ne açıdan baktığın çok önemli. Bu bir üçüncü şahıs kamerası aksiyon oyunuysa kabulüm.
Hı hı.
Tamam mı? Ama bu bir RPG ise kabulüm değil abi. Çok net. Sen ne sınıflandırıyorsun bu oyunu?
Yani oyun evet RPG'msi mi diyeyim artık. Tam bildiğimiz anlamda bir çok fazla bir RPG tarafı yok. Bir kere şeyler çok sıkıcı. Yan görevler çok sıkıcı. Yani yan görevleri yapasın yok. Bizim alıştığımız eski BioWare oyunlarındaki falan böyle her karakterin içi dolu. Karakterlerle konuşmak dahi istemiyorsun yani. O yüzden ana görevde hani çok şey değil, o kadar muhteşem değil. Yani ulan ilk oyunlarda galaksiyi kurtarıyordun arkadaş yani.
Tabii canım.
Böyle bir acayip bir ırk vardı, böyle şeyle bütünleşmiş, makinalarla bütünleşmiş böyle
Leaving Avaro. Bridge is yours to go find her.
Evet.
bir ırk vardı vesaire falan.
Ne? Get. Get.
Geth şeydi, robotlardı da onların da daha babası vardı.
İşte onlar enerji yapıyorlardı ya. Evet.
Ondan sonra bunda böyle bir hikayede de öyle bir şey de göremedim yani. Öyle bir çok fazla bir ulan ne yapıyoruz falan heyecan yok yani oyun görevlerinde.
Işık da yok. Heyecan. Yani bence ruhunu kaybetmiş bir Mass Effect. Zaten ruhunu kaybeden bir Mass Effect'ti bu arada da neyse 2'den sonra bence.
Aha.
Şu an daha da böyle sırtındaki o RPG öğelerini iyice atmış.
Hı hı.
Ben abi hani aksiyon odaklandım. Siz oyuncu bunu bol bol oynayın. Yani bu aslında herkese hitap eden bir oyun olma hevesi içerisindeki bir Mass Effect oyunu olmuş.
Abi o zaman şeyi de kırpsalarmış. Yani o kadar çok insana konuşturma böyle git gel yan görevleri olmayan tamamen mesela şeye odaklansaymış, aksiyona odaklansaymış.
Ha, işte shooter yapsaydım bunu işte.
Ondan da vazgeçememiş. Ama ikisi birlikte tam şey yapmamış, olmamış.
Olmamış abi ya. Olmamış yani ben bu tip böyle melezleri beğenmiyorum o yüzden. Bu melezlerin böyle olmaması lazım ya. Biraz ondan, biraz ondan, biraz ondan da gitmiyor bu işler.
Evet.
Yapabilen çok az oyun var bunu.
Hemen bir de şuradan EOS'a bir gireyim ki orada bir tane şeyimiz var. Aracımız var. Onu da bir göstermede olmasın.
Maki.
Maki bu sefer başka bir ismi var. Yani son tahlilde arkadaşlar bu oyun evet oynanır. Oynanmaz değil. Oynanabilir bir oyun. Yani o kadar işleyişi olarak öyle gözler dışında çok büyük bir bug'ı yok,
Coordinator, pack is calm.
Şimdi abi bak bir şey söyleyeceğim.
sıkıntısı yok ama bu para verilmez.
Bir girizgah yapman lazım. Bu oyun Mass Effect olarak oynanabilir veya bu oyun başka bir oyun adı altında çıkmış olsa da oynanabilir.
Yani tabii.
Şimdi bir fark var arada. Şimdi Mass Effect'te alıyorsan bunu sen aslında iyi birer RPG öğeleri olduğu için, iyi bir senaryosu olduğu için, iyi bir diyalog sistemi olduğu için alıyorsun. Çünkü adı Mass Effect.
Hı hı.
Tamam mı? Bunu vermiyorsan adı sadece Mass Effect kalmış oluyor. İçi boş.
Ha.
O yüzden aslında şunu anlatmak istiyorum. Mass Effect 1 ile 2'yi görüp ben 3'ü hakikaten bırakmıştım. 1 ile 2'yi oynadıktan sonra onun o atmosferinden, taktiğinden zevk alıp da o 1 ile 2 çok iyiydi, Andromeda'da böyle diye gidersen yanılırsın.
Hı hı. Evet.
O çok net. O yüzden nasıl bir oyun olduğunda çok önemli. Hangi yerde? Bu Mass Effect'e göre kötü bir oyun.
Mass Effect evrenine göre kötü bir oyun. Doğru söylüyorsun.
Kendi içerisinde bağımsız olarak düşünebilirsen
Abi yalnız şu çok güzel bir atmosfer mesela ya.
oynanmaz bir oyun değil ama beklentilerinizi çok düşüreceksiniz. Bir de bu var abi işte. Şunu da göstermiş olayım da.
Hı hı.
Böyle mümkün olan gezegenlerde de bununla gidiyorsun. Beklentilerinizi düşürerek ve biraz da ucuzlamasını bekleyerek bunu 30 dolara falan düştüğünde, 20 dolara, 30 dolara düştüğünde neymiş diye bir alıp oynayabilirsiniz.
Evet.
Onun dışında bence şu an için mesela takas yapın. Konsol oyun var bize oyunu temin eden.
Hı. Kesinlikle Tamer'e gönderin.
Teşekkür ederiz Tamer'e de. Alın abi 30 liraya 40 liraya oynayın. Ondan sonra oynadıktan sonra tekrar verin başka oyun alın.
Girelim.
Bence öyle bir oyun olmuş.
Katılıyorum ya sana Murat. Yani inan beni hiç heyecanlandıran bir şey yok biliyor musun şu an?
Yani evet, maalesef. Bak şurada mesela sağ tarafta bir şey açtım. Burada da böyle gezerken bazen mineral oluyor. Orada böyle dalgalanma oluyor. Onlardan probe koyuyorsun da onlardan topluyorsun. Research'te onları harcıyorsun falan filan. Milyon tane detay koymuşlar ama aslında umurunda da değil yani.
Hiçbirinin altı dolu değil.
Research yapmak falan, bir sniper olsun. Yani silahların iyisi gelsin kötüsü gelsin çok da önemli değil ki. Zaten takır tukur giriyorsun yani. Evet.
Üzücü.
Mass Effect'ten bu kadar arkadaşlar.
Peki bir sonraki yayında görüşmek üzere.
Görüşmek üzere. Bay bay.